Türkiye bizi konuşuyor. Neden konuşuyor? Dün bir tane tweetimizi, benim bir tweetimi N F T e, şeyden, platformundan on bin dolara satışa çık-, sattık yani. Satışa sıfır liradan çıkartmıştık ama on bin dolar karşılığında bir alıcı buldu. İzzet Pinto, kendisi de medya sektöründeymiş. E, ben şahsen tanışmıyorum kendisiyle. E, ama bu vesileyle kendisinin bir, e, N F T'deki belki de ilk, ilk demeyeyim, belki de ikinci olabilir ama bu, bu tweet bir sanat eseridir. E, merhaba N F T tweetime tam on bin dolar verdi. E, biraz sizi bu süreçte neler yaşandığını anlatmak istiyorum ve biz on bin dolarla ne yaptık onu da anlatmak istiyorum. Tamam, Kenan Taş taş yemesin ama şimdi on bin doları cebimize atıp hadi <laughs> fermante üzüm suyu içmeye mi gittik, başka bir şey mi yaptık? Şeffaf bir şekilde bu süreci bir kez daha anlatacağım ne olduğunu. Çünkü herkes işin şey, ilk kısmına bakıyor. Ya o Cüneyt Özdemir on bin dolara sattı, o götür abi falan diyenler var. Ee, öyle de olabilirdi ama olmadı. İlk olarak e, bu konuları iyi bilen e, bir akademisyenden, İsmail Hakkı Polat'tan ben yardım istedim. Ve hocamız da sağ olsun e, pazar günü benimle yaklaşık yarım saat, bir saat boyunca ne yapmam gerektiği üzerine e, bir birebir neredeyse bana mentörlük etti ve N F T, Non-Fungible Token, Türkçesini bulmak çok zor ama yeni dijital sanat eserlerinin nasıl satıldığına dair biz bir deneme yaptık aslında. Yani Türkiye'de hani bu iş nasıl oluyor, nasıl olacak? Çünkü çok yeni bir mecra. Belki de beş yıl, on yıl sonra hani müzeleri gezmek yerine e, N F T galerilerini gezeceğiz. Ama şu anda çok yeni. Biraz da biz bunu, bu süreci biraz hani deneyimlemek için böyle bir adım attık. Ve de İsmail Hakkı Polat Hocam dedi ki önce Valuables adlı bir siteden bir ilanı koymak lazım. Yani daha çok tweetlerin satıldığı bir şeymiş. Birkaç farklı mecra da var. Ve biz oraya benim bu tweetimi koyduk. Ardından da bir Ethereum hesabı açtık. Ben dedim ki hocam Ethereum ne? Ben Bitcoin'i biliyorum. Bu coin dünyasında yani bu şeyde biraz yabancıyım. Dedi ki ya biraz hani bakır gümüş gibi düşün. Peki bir Ethereum hesabı açtık. Ama bunları da açtığımız yerler önemli. Çünkü çok bu aralarda insanlar kazık yiyebiliyormuş, dolandırılabiliyormuş. Biz MetaMask hesabı açmışız. Yani sanal bir cüzdanımız oldu. Bir banka kartı gibi bir şeye ulaştık. Ondan sonra e, biz N F T'ye yani Non-Fungible Token'a dönüştürdükten sonra bu şeyimizi satışa çıkarttık. Ve satışta önce o yüz dolar geldi. Sonra birisi beş yüz dolar verdi. Sonra bin dolar veren vardı. DLive'ın kurucusu Metin Bey bin dolar verdi. Sonra da İzzet Pinto pazartesi sabahı on bin dolar verdi. Ben de biliyorsunuz canlı yayında dedim ki satıyorum, satıyorum, sattım on bin dolara. Şimdi on bin doları sattık. Ama ne yapacağız bu parayı şimdi? Para da geldi bizim Ethereum hesabımıza. Ben dedim ki Hasan Hoca'yı aradım. Hocam dedim, İsmail Hakkı Hoca'yı aradım. Dedim ki e, Ethereum aldık ama ne yapacağız bu Ethereum'u? Nerede satacağız dedim. O noktada İsmail Hoca beni başka bir markete, Paribu diye bir markete yönlendirdi. Bu da e, bu sanal paraların işlendiği bir borsa anladığım kadarıyla. Orada da çok zarif bir hanımefendi bu sefer devreye girdi. Dedi ki şimdi dedi bakalım sizde gerçekten bu Ethereum var mı? Bir kontrol etti. Ben gönderdim. Evet varmış dedi. Peki dedi şimdi onu dedi bizim buraya yollayacaksınız dedi. Orada bir ben yine bir sanal cüzdan açtım. Sanal cüzdanı açtıktan sonra oradaki Ethereum'u oraya gönderdim ve satışa çıkarttım. Bu arada tabii işte bu satışlardan da komisyonlar alınıyor. Yani ben on bin dolara sattım ama benim hesabımda gözüken dokuz bin sekiz yüz küsür dolar vardı. O komisyonunu aldı, bu komisyonunu aldı. Sonra biz o parayı T L'ye çevirdik, Türk lirasına. Sonra da o parayı benim banka hesabıma aldık. Yani para geldi. Benim banka hesabımda duruyor. Gayet e, şey bir e, yüklü bir mevla ve me, miktar. E, ve de dedik ki ya ne yapacağız şimdi? Diyeceksiniz ki niye böyle bir soru soruyorsun? İşte siz zaten Kenan Taş taş yemesin diye yayın yapmıyor musunuz? Zaman zaman insanlardan destek, işbirliği yapmıyor musunuz? Zaten arkanızda bir iş adamı yok. Alın işte gidin kamera alın, ne bileyim bilmem ne yapın, kirasını ödeyin, ekipman alın, stüdyo kuracaksınız. Koryan alın, ne bileyim strüktür kuracağız şimdi mesela, ondan alın. Evet, bunu yapabilirdik. Zaten biliyorsunuz bizim arkamızda, önümüzde hiç kimse yok. Biz ve siz varsınız yani. Biz tamamen sizlerle burada çok açık bir süreci yürütüyoruz. Ama benim içime sinmedi. Şu yüzden sinmedi. Yani insanların e, açlık sınırında olduğu bir ülkede, insanların e, asgari ücretle geçim sıkıntısında yaklaşık iki yıl boyunca kazanacakları, canla başla çalışıp kazanacakları bir parayı bir anda bizim alıp kendi sistemimize sokmamız benim vicdanıma dokundu. Dedim ki ya bu doğru değil. Yani hani etik olarak bir şey yok. Al benim tweetim mi? Benim tweetim. Alan belli mi? Belli. Satan belli mi? Belli. Abi burada bir şey hala bütün ülkelerde belirsiz olan bir şey var. Yasal olarak yani bunun vergisi nasıl olacak bilmem ne olacak ama tamam onu da tartışırız dedim. Onu da git mali müşavire sordum. Yani ne yapacağız? Nasıl yapalım? Yani bunu bir şekilde nedir? Kanun nedir? Kural nedir? Bilinmiyor çünkü teknoloji daha önden gidiyor. Sonra dedim ki ya Bu bize yakışmaz. Biz yine Kenan Taş taş yemesin diye işbirlikleri yapalım. Ama biz ne yapıyoruz sonuçta? Çalışıyoruz, çabalıyoruz. Ve de bunun karşılığında sizlerle bir işbirliği yapıyoruz. Şimdi burada bizim emeğimiz biraz az geldi bana. O yüzden dedim ki ya biz bunu bir tek Kenan Taş taş yemesin değil. Türkiye'de Kenan diğer çocuklarımız da taş yemesin. Yani Kenan Taş çocuk olduğu için değil de başka ihtiyacı olanlara verelim. Kime verebiliriz diye düşündüm. İşte o noktada aklıma Darüşşafaka geldi. Ve dedim ki ben bu paranın tamamını Darüşşafaka'ya bağışlayayım. Ama dedim bir dakika bağışlıyoruz ama burada da kalmasın yani. Bir seferlik bir bağış olmasın. Çünkü neden? Biz sosyal medyada işte şu anda bakın YouTube'da canlı yayındayız, Facebook'ta canlı yayındayız, TikTok'tayız, DLive'dayız. Farklı yerlerde canlı yayınlardayız. Bir sosyal medya gücümüz var. Ve bu gücümüzü de biraz burada kullanalım. Sadece kendimiz için kullanmayalım bunu. Bunu bir kampanyaya dönüştürelim ve bu kampanya içinde bir katkımız olsun. Yani bu kampanyaya sadece bizim verdiğimiz değil, biz bir başlangıcını yapalım. Ve de arkadan kimin gönlünden ne koparsa Darüşşafaka'yı da böylece duyurmuş olalım onları. Bu arada Darüşşafaka'dan da kimsenin haberi yok yani. Bir işbirliği yapmış değil. Bu tamamen kişisel bir inisiyatif olarak geliştirdiğimiz bir şey. Sonra e, bu parayı ben Darüşşafaka'ya yatırdım ve de sonrasında e, insanlar da buraya, sizler yani Darüşşafaka'ya e, yardım kampanyasına, yani Darüşşafaka'ya kampanya, işte oraya ben dedim ki ya Cüneyt Özdemir bağış kampanyası olsun, adı ne olsun diye düşündüm. Ve oraya da benden sonra da yaklaşık yirmi iki bin liralık daha yardım yapıldı. Şu anda hala açık. Darüşşafaka'nın çok e, pratik bir e, internet sitesi var. Giriyorsunuz ve de şu anda e, okumak isteyen genç kızlarımız, genç çocuklarımız için siz de katkıda bulunabiliyorsunuz. Biz de bu süreci bu şekilde şeffaf bir şekilde noktaladık. Ben tam olarak yatırdığım rakamı da söyleyeyim size. Kuruşu kuruşuna yatırdım çünkü hiçbir kuruş şey olmadan. Ee, bakayım. yetmiş sekiz bin dokuz yüz seksen dokuz lira dün akşam yatırdım. Yani de, deyin ki yetmiş dokuz bin lira. Şu anda da Darüşşafaka'nın şeyini açıyorum. yüz iki bin yüz elli beş liralık bir şeye ulaşmış bu kampanya. Umarım daha da artar. Sadece Kenan Taş taş yemesin değil, çocuklarımız da taş yemesin. Biz yine kendi düzenimizi kendimiz bir şekilde yaparız ama bu vesileyle de böyle bir işe vesile olmuş olduk. İşte bir, bir yerden gelen para da hayırlı bir yere gitti. Ben özellikle bunu bir böyle bir ya ben bu parayı alacağım buraya koyacağım demedim. Çünkü şunu denemek istedim. Yani Türkiye'de nasıl olacak bu işler? Nasıl dönüşecek? Bu N F T nasıl işleyecek? Hiç bu şeyi yapmadan zaten aklımda da yok. Yani bu kadar pahalıya satılacağını da tahmin etmemiştim. O anlamda hayırlı bir işe de hep beraber imza attık diye düşünüyorum.